Bazı makinde hadi. Tamam.
Biri daha sen yanına geleydi ya.
Ya burada yer yok, yer veremiyorlar. Buradan yer veremiyorlar.
Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Milletçe e, üzüntülüyüz. E, tabii e, deprem olduktan sonra bakanlık olarak yine valiliğimiz koordinesinde e, Bingöl İl Milli Eğitim Müdürü olarak e, çeşitli çalışmalar başlattık. Bunların en başında deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımıza yönelik olarak ekmek ihtiyacı vardı. Günlük olarak şu an on beş bin ekmek çıkarıyoruz depremde e, zarar gören vatandaşlarımız için. Yine bunun yanında on bin kişilik kumanyamız var. E, onlara yönelik çalışmalarımız var. Şu an e, beş tane aracımız Malatya'ya yola çıkmak için burada hazır, e, sizler de görüyorsunuz. E, tabii dönüşte yine Malatya'da yaşayan Bingöllü vatandaşlarımız bu araçlara binip buraya gelebilecekler. Bundan da faydalanabilecekler. Sağ olun.
Vallahi bak.
Sadullah Bey, Sadullah Bey bizim
Düne, düne güzel çalışırdım.
Evet.
Telefonu bıraksın telefonu.